Ülkemizde tavşan eti üretimi ve tüketiminin neden az olduğunu düşündünüz mü arkadaşlar? Ben de bunun üzerine bir takım araştırmada bulundum ve şimdi sizinle paylaşmak istiyorum. Aslında dünyanın birçok ülkesinde alternatif protein kaynağı olarak konumlanan tavşan etinin tüketimi ve üretimi ülkemizde çok az. Tavşanlar yapısı itibariyle bir yılda altı ila yedi defa doğurabilir arkadaşlar. Ve bu her doğumdan üç ila on iki arası tavşan meydana gelebilir. Ve bu meydana gelen tavşanlar altı ay içerisinde tekrar doğurabilir. Yani bu öyle bir hız ki ekosistemi bile tehlikeye sokabilir arkadaşlar. Ayrıca tavşanlar dünyada en az yiyerek en çok kilo alan kara canlılarıdır. Ülkemizde de maalesef avcılık dışında tavşancılık yaygınlaşmamış. Türkiye'de yaygın olmamasının sebeplerine de değinecek olursak arkadaşlar, tüketim kültürünün olmaması, pazarının zayıf olması ve profesyonel üreticilerinin sayısının az olmasını bağlayabiliriz arkadaşlar. Tavşan etinin fırsatlarına değinecek olursak da çok az yemle çok hızlı büyüyor olması, protein oranının yüksek olması ve aynı zamanda hızlı ürüyor olması dolayısıyla ölçeklenebilir bir iş modeli sunuyor. Bu bilgilerin ışığında size tavşanın avantajları ve dezavantajlarından bahsettim arkadaşlar. Ayrıca takipçimiz olan Türkiye'nin ilk ve tek entegre tavşan üretim tesisi olan Ak Tavşan'la iletişime geçtim arkadaşlar. Bu konuda herhangi bir sorunuz veya işbirliği teklifiniz olursa kendilerine ulaşabilirsiniz. Bilgilerini açıklama kısmına ekleyeceğim. Videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.